Onun senin yayın açtığından haberi var mı?
Yok kanka.
Valla olmayabilir. Olmayabilir ama atmış video
Evet,
Sen niye bu saatte yayın açtın ki, onu da anlamadım ben.
atmış. Kankam yani 10 11 gündür yayın açmıyorum. Yani yayın açmam gerekiyor artık.
Evet.
Hani hem bir anlaşmam var.
Bir de
Hani tam benim saatimde açmadım yani, yapacak bir şey yok.
Evet.
Ama açmak mecburiyetindeyim artık.
Anladım.
Hadi bakalım biraz video izleyelim o zaman. Ondan sonra Monkey'dir, Omegle'dir falan takılırız ya. Bir saniye, bir tane resim eksik burada. Hah, Ütopya'yı koymayı unutmuşum.
Bu pisuarların arasındaki şey niye bu kadar aşağıda? Hani göz hizası şurada değil mi? Şuradan falan olması
Bir şey diyeceğim. Peçete nerede? Peçete nerede? Umarım siliyorsunuzdur.
<clears throat>
Beni çek. Hayır, çıkar parayı ver paşam.
Bugün bizim çocuklarla bir tane PlayStation'a gittik. İşte tuvaletim falan geldi. Tuvalete gittim. Şu tuvaletin manzarasına bakın. Yani şu köprüye bakın. Harbi affedersin ama üşenmem, sabaha kadar sıçarım bu manzarada.
Watching Scary Movies with My Puppy, Part 1.
Nasıl heyecanlanıyor. Sigarayı mı bıraktın? İyisin ha. Oo. Oğlum yapmayın la kanka.
アルミンのクッキーを作ろうとしたら、焼きすぎちゃった。
Ebo zorunluluktan bize zaman geçiyor. Ya kardeşim hastayım hasta. Oğlum yani zorunluluktan değil, halim yok. Amına koyayım 3 gündür arka arkaya toplam 3 litre. Onunla birlikte bir tane küçük bir tane büyük toplam 6 tane serum yedim oğlum. Daha yani nasıl olsun kardeşim? Hastayım diyorum oğlum. Yani bu zorundalıktan ne zorundalıktan şey yapacağım ben. Hastayım sadece, böyle yayın açıyorum yani.
Their mouth is camouflaged. Most
Bu ne oğlum?
Bak bura bak bak.
Tamam. O ne?
Gelsin abi. İki tanesi 10 lira olur mu?
Çıtır çıtır Cheetos mu yesem yoksa dondurma mı?
Üniversite okuyup mu işsiz kalsam yoksa üniversite okumayıp mı işsiz kalsam?
Nasıl olmuş Ronaldo oğlum?
Süper Emye teyze.
Sarıldım, kuzum oğlum dedim. Mami dedi. Ana demekmiş. Anne de.
Ben onu gördüm, ona dedim ki mami.
Tarla aldırır.
Niye böyle şeyler yapıyor bu kız ya?
Titan çektiği çileyi Firavun halkına çektirmedi.
Dolmalık Dilber.
İyiymiş.
Hamsi hamsi style. Hamsi style.
Biz bunu bilirik. Yəni uşaqlarımız da yəni bizim oyunçularımız da bilirlər. Yəni çox ağır oyun olacaq.
Sen bu kurtlar sofrasından çıkamazsan ona yanarım. Şerefli bayrağı vuracak.
Dilber evim barkın yok mu? Hep aklımda duruyorsun. Gelip de yanağımı sıkacağına hep canımı sıkıyoruz.
Eyvallah canım benim, hoş geldin.
Gidiş gidiş, biz bizi seveni sevmemişiz. Nerede vefasız, nerede hayız? Bulmuş kalbe getirmiş.
Ne oluyor oğlum, bunlar ne ya? Ne oldu ya bu? Çara basmayanın götünü s**eyim, abone olmayanın amına koyayım. Devam.
Hepsi iyi marka, şok.
Arkada indirim rüzgarları esiyor. Tüp dolumu yapıyor musunuz? Abi Müslüm Baba affet çalar mısın?
Akciğerini harbi bıraktı bu arada eleman.
Balık ortasında başına buyruk bir imkansız var. Durup durup
Herkesin ortak sevgilisi galiba bu. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Ben bu şakayı bu arada anlamıyorum. Bana böyle bir kız hayatım boyunca yazmadı bu arada ya. Size yazdı mı? Ben bunu bilmiyorum oğlum. Bunun fake account olduğunu ben makarasını çok önceden öğrendim. Bana da yazmadı. Ya bu genel olarak herkesin sevgilisi oldu, flört oldu, fake. Acaba bu kızın gerçek hesabı ne ya? Gerçekten mesela sevgilisi olup hakikaten diğerleri ne düşünüyordur? Ben onu çok merak ediyorum şu an. Fake bile yazmıyor Ebo'ya, ah be. Charmquell onu da bulmuştur kanka, onu da bulmuştur.
Az önce ablanın biri dellendi, bunu indirin indirin, kadını attılar, köpek kaldı. <laughs> Helal Rafi. İnsanlık ölmemiş. Brom sal, burası benim yerim, o kadar uzun böyle değil, yoluna. La şaka. La gel gel tam gel.
Güç tasarruf modunu açmış.
Anam. Oo, pes pembe. Oo, çok iyi kokuyor. İlginç bir kokusu var.
Со мной воюет сатана.
Beyler selam İzmir.
Kars'tan selamlar.
Kars'tan selam.
Japonya'dan selamlar.
Japonya, çüş, çan, çünü, çüş,
Oğlum bu tesbih ne kanka, boyu kadar tesbih almış. Bu ne oğlum böyle? Tek bismillah çarpı 500x falan mı sayılıyor? O tespihin boyuyla alakalı bir muhabbet var mı bu arada bilmiyorum ben. Herhalde büyük ihtimal bana da öyle gibi geliyor. Dayı Pink. Pink.
Falling in love.
All right, here we go.
Galiba akşam yemeği olarak düşündü.
Oh, it's coming out.
Element of surprise. Ya bir şey çıkacağı belliydi de dedim amına koyayım çıkmaz, odaklanayım yine. Neyse.
Hoş geldiniz.
Neyse.
Akıllı ol lan. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz başkanım.
Nasılsınız?
Hayırlı uğurlu olsun.
Oğlum Jinx'e bu arada inanılmaz benziyor lan. Harbiden benziyor bu arada yüz olarak falan da. Kız Türk mü?
Kırmızı balık gölde.
Cheesecake. Yummy. It's wow.
Başarılı bir asker, devrimci bir devlet adamı. Kendi kaderini ulusuyla birleştiren bir adam. 1915'te Çanakkale'de İngilizlere tarihlerinin en büyük yenilgilerinden birini yaşattı. 1918 yılında Birinci Dünya Savaşı'ndan yenilgi yüzü görmeden çıkan tek Osmanlı komutanıydı.
Oy.
Ben kalbimin orta yerini seni.
どうだゼウ。星晶体一枚かまないか。
Vallahi benden büyük.
全員じゃねえ。向こうに入ったんだな。今は不思議
Benden büyük yani.
いいぜ。
Cause baby you get me so, so, so. This heat is getting to me.
Merhaba, ben Ferit Biskatır Karakaya.
Ben gaddar değildim. Ama ne yapayım? Çevrem kötü.
Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki de yeri hiç bilinmeyen.
Stop.
<clears throat>